Bir zamanlar, ormanın derinliklerinde sevimli bir ayıcık yaşarmış. Adı Pofuduk. Her gün ormanda koşar, çiçekleri koklardı. Ancak, Pofuduk her zaman bir macera arar, farklı dünyalar keşfetmek isterdi. Bir sabah, ormanın derin köşesine gitmeye karar verdi. Orada, çok eski ve gizemli bir ağaç vardı. Pofuduk cesurca ağacın yanına gittiğinde, büyük bir ışık patladı ve kendini Düşler Ormanı'nda buldu. Düşler Ormanı'nda Misket adında bir tavşan, ona burada her şeyin hayal gücünden geldiğini söyledi. Misket, burada zaman çok hızlı geçiyor, diyerek, Pofuduk'a uyarıda bulundu. Pofuduk, Misket'in sözlerini dinleyerek Düşler Ormanı'nda keyifli zaman geçirmeye başladı. Ama eve dönecek zamanı geldiğini hissetti. Misket ona geri dönme vaktinin geldiğini söyledi. Pofuduk, Düşler Ormanı'na veda edip evine geri döndü. Unutulmaz bir deneyim yaşadı. Her akşam, gözlerini kapatırken belki bir gün yeniden Düşler Ormanı'na gidebileceğini hayal edermiş. Videoyu beğenin ve abone olun, çocuklar.